Kayıttayız. Aynen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Topçu arkadaşlar. Bugün sizlere önemli, benim için önemli ama çoğu kişi için önemsiz olan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında benim için de o kadar önemli değil. Arkadaşlar yorumlar kısmına bana mesaj yazmak için kullanmanıza gerek yok. Zaten her videomun altına Discord sunucumun linkini koyuyorum. Oradan Discord'dan bana ulaşıp zaten sunucuma bana etiket atarak bana söylemek istediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi genellikle işte nasıl anlatabilirim ama yani yorumlarda şimdi isim vermek istemiyorum. Mesela videoya geldiğinizde SA yazabilirsiniz ama ayrı ayrı yazınca videoya giriyorum. Mesela bakıyorum 5 tane yorum gelmiş. Ama hepsi ayrı ayrı mesela gelmiş. Mesela birinde SA yazıyor, birinde istediği bir şey yazıyor. Yani arkadaşlar tamam SA yazacaksanız onda sorun yok. Ama ayrı ayrı yazınca bir garip geliyor bana. Şimdi anlatamadım ama bu kısımda şimdi sadece bilgilendirmek için videoyu başlattım. Şimdi direkt doğaçlama girdim. Şu an 11 zaten. Genellikle böyle videolar çekmeyi sevmem. Ama yorum atarken dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ben hevesleniyorum. Videom o kadar çünkü çok izlenen bir kanal değil. Yani çok yorum alan bir kanal değil. 5 yorum görünce baktığımda yani fos. Hepsi 2-3 kelimelik bir şey. Yani dikkat ederseniz sevinirim arkadaşlar. Yazacağınız şeyi bir yorumun içine sığdırabilirseniz sevinirim. Bana mesaj yazmak için YouTube'da yorumları kullanmanıza gerek yoktur. Discord'dan zaten her habire aşağıda bak, bu videonun aşağısında da link vardır. Oradan da bana yazabilirsiniz. Discord'dan yazarsanız daha iyi cevap verebilirim. Neyse arkadaşlar, işte o da böyle bir bilgilendirme olsun. Daha çok bu tarz video istiyorsanız, tabii bu tarz video gelmeyecek, alışkanlık olmuş. Neyse, işte video bu kadar. <laughs> Herkese görüşürüz. Bay bay.